Sevgili Akçakocalı hemşerilerim, Akçakoca Belediyesi'nde göreve geldiğimizde çift çeker kamyon eksikliğini, damperli kamyon eksikliğini gördük. Çünkü bunu almaya karar verdik. Bunun sebebi de kışın yağmur yağdığı zaman diğer tek çeker kamyonlarımız işlev görmüyor. Dolayısıyla hizmette bir aksilik oluyor. Ve biz de bu görmüş olduğunuz arkamdaki Ford çift çeker kamyonu Akçakoca Belediye'mize kazandırdık. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah daha eksik olan aletlerimizi de en kısa zamanda tamamlayıp sizlerin hizmetinize sunacağız. Hepinizi en canı gönülden Allah'a emanet ediyorum.